Ay anam vay. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba. From Turkey, my name is. WhatsApp'tan yazıyor. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Evet, sanki. Şey ne yapacağız ya? Tamam, sıkıntı yok. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Enes Akar atılsın hemen arkadaşlar. Enes gittin oğlum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba. Uzun videoları izleyip kanalı destekleyebilirsiniz. Kanalımızda 3900 tane videomuz var biliyorsunuz. Aynen. 3900 tane videomuz var biliyorsunuz. Videoları izleyip destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Anladım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba. Anladım. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Kanalımızda 3900 tane videomuz var biliyorsunuz arkadaşlar. 3900 tane videomuzu izleyip kanalımızı destekleyebilirsiniz. Bak kedi. Ayağımın altında dolaşma.
Aha, Suriyeliyim kardeşim. Nereden anladın Suriyeli olduğumu? <laughs> Neyse arkadaşlar, uzun 3900 tane videomuz var. Kanalımızı hemen desteklerseniz mutlu oluruz. Wolf Berger, atılmak mı istiyorsun kardeşim? Arkadaşlar 10 saniye atın öyle bir şey olduğu zaman. Hep şey yapmayın. 10 saniye atın ya. Fazla da atma. Yani. Bazıları şey düdüklü çıkıyor da işte. Aynen. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. 3900 tane videomuz var. Kanalı destekleyin. Aleykümselam Hamza. Masal. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlar 3900 tane videomuz var kanalımızda. Abone olup kanalımızı desteklersen mutlu oluruz. Mert Kansız söyle kardeşim. Eymen hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldin. 3900 tane videomuzu destekleyin arkadaşlar. İzleyin kanalımızı. Kanalımızı destekleyin. Kedi o teren dolabından niye çıktın ki kedi? Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Kanalımızda 3900 tane videomuz var. Uzun videolar bölümünden en azından videolarımızı desteklerse mutlu oluruz. Seni uçururlar hemen bak. Uçurdular. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Biraz çabuk çık, işimiz var. Biraz çabuk çık, işimiz var.
Adamı perişan ettiniz lan moderatörler. Adamı baypaçak ettiniz. Oğlum 10 saniye atın dedik size, 10 saniye. Moderatörler niye saldırıyoruz millete? Pisi! Çekil oradan. Az bak az bak. Eda şekerin üzerine yattı kedi. Az bak, kediyi göstereceğim size. Lan oğlum. Şşş, lan manyak kedi. Şşş, oo. Mülayim. Lan deli. Evde zaten yetmiyor mu? Şşş. Abi kedinin eseri geliyor galiba. Aç şuna bak. Çekil oradan oradan. Eşek eşek. Şekere sunacak. Baksana bir kolu şeker de düşürecek orayı hep şimdi. Az bak. Az bak az bak az bak. Hep darma duman etti evi. Kedi. Kedi.
Misi misi.
Misi çekil oradan.
Yatsın ya.
Baksana. Derya değil ki şu anki. Baldızım. Derya az iş yerine uğradı ya. Koltukları yıkacakmış iş yeri. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ha. Arkadaşlar 3900 tane videomuz var YouTube kanalımızda. Destekleyin, abone olun. En azından içerik gönderemiyorsanız en azından uzun videolardan izleyip destekleyin kanalı arkadaşlar. Hediyeli içerikler satın alabiliyorsunuz kanalımıza destek olabilmeniz için. Canlı yayınlarımızı desteklemeniz için uzun videoları izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani canlı yayın tekrarını izlemenize gerek yok. Kediye bak ya, kedi kondak tamamen. <laughs> Canan, Canan uçuracaklar seni şimdi. Arkadaşlar 10 saniye fazla engellemen, 10 saniye. Hoş geldiniz. Gerizekalı. <laughs> Olur. Olur olur. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Arkadaşlar 3900 tane videolarımız var. Uzunlarını izleyip kanalımıza destek verin. Ay anasını ya. Derya niye arıyorsun ki beni? Evet. Uzun videolar arkadaşlar. 3900 tane videomuz var. Buradan uzun videoları Özbekistan'a falan sevgiler selamlar arkadaşlar. Uzun 3900 tane videoyu izleyip kanalı destekleyin. Bahane senin videondan diyor. Atın hemen Fahriye Fural'ı komple atın. Hemen çakın abi. Fahriye Fural'ı hemen atın. Hadi bakayım. Naş, Traşka, Mraşka, Zartuşka, Partışka, Dobroski, Modobroski. Ya. Öyle ağzın, öyle hemen şey yaparlar seni, zımbalarlar. Arkadaşlar hep atmayın ya bundan sonra. 10 saniye atın. Baktın zart yapıyorsa takip edin, atın. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu moderatörlere işini ben öğretmeyeyim de artık. 10 saniye at, tekrarlasa yarım saat at. Hep dağıtma gene. Benim bakmayın siz kızdığıma. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok ağır bir şey söylemedikten sonra yarım saat at. Yani önce 10 saniye, iki kere 10 saniye hakkı tanıyın. Ondan sonra baktın devam ediyor. O zaman ışınla. Hoş geldiniz. Arkadaşlar 3900 tane videomuz var biliyorsunuz. Kanalımızı canlı yayınları açabilmemiz için uzun videoları izleyip kanalımızı destekleyin. Kedi hala oralarda. Bak gene Teran oraya çıkacak. Bak var diyorum da kedide bir manyaklık var abi.
Bak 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 bak. Şşş. Az bak ha. Tamam. Yat oğlum orada. Bardakların üzerine yat. Başka yatmaya yer bulamadın. Hah. Aferin sana. Tamam ha. Tamam oğlum. Orada yat. Kedi var diyorum da kondak kedi. Bak hop bak şimdi. Orada yatacağım. <laughs> Bak bardakları kıracaksın. Şşş. Ha ho. Şşş. Manyak kedi. Eseri geliyor. Koltuktan koltuğa masalla beraber koşturuyorlar evin içinde. O koltuğun üzerine çıkıyor. O oradan koltuğun üzerine çıkıyor. Fırlıyor. Şşş. Marişka. Hop. Bak ta üste çıkacak bak. Onun niyeti ta üst raflara çıkıp yatmak. Az bak yattı orada bak şimdi. Bak orada yattı şimdi. Üst rafları gözetliyor. Üst raflarda yatacak abi kedi bak. Bak orada yattı şimdi. Merhaba. Başka yer bulamadın. En üste çıkmaya çalışıyorsun değil mi? Ha? Şş. Oğlum başka yer bulamadın mı? O bardakları kır da bu akşam ben sana soracağım. Kuyruğa bak. Kuyruk da porsuk. Porsuk tüyü gibi hani. Ben yiyorum da abi. Kedi de var bir manyak. Kendi kendine eseri geliyor fırtına gibi ta üst raflara çıkmaya çalışıyor. Elbise dolaplarının en üstünde. Oradan bazen anlamadan yanın gümbüre de atlıyor aşağıya. Kondak kafadan kondak kedi. Piyade piyade. Kafadan zelil kedi. Masalla bir o koşuyor, bir masal koşuyor. Bir o koşuyor, bir masal koşuyor. Koltukların üzerinde. Gardıropların üzerinde. Bak oraya çıktı, en üst şeye çıkmaya çalışıyor. Kedi enteresan. Aynen. Bizimki evcil olduğu için. Bizimki evde durduğu için sürekli. Merhaba yeni gelenler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Yeni gelenler. Bu da manyak ya. Eserikli bu da. Eserik koydum ben onun adını. Misi diyorlar da ben eserik diyorum. Eserik. Ara sıra eserik geliyor koltukların üzerinden fırlıyor. Pencere kenarlarında. Bak şu an oraya girdi. Ta yukarı çıktı kendi başına. Şu an beni izliyor oradan. Ne aklında şeytanlık düşünüyor Allah bilir şimdi. Lan Eserik. Eserik 22.
Eserik aynen. Eseri geliyor arkadaşlar bazen kafasına göre koltukların üzerinde. Gardıropların üzerinde. Elbise dolaplarının. Şu an birinci kademeye çıktı tek başına oraya, ta bardakların yanında. Altta koridorlarda geziyor. Emleri yaşıyor kedi. Niye destek veremiyorum Murat? Ne oldu ki? Aynen plan yapıyor şu an zaten. Eseri geliyor onun eseri o kafasına göre. Kral zannediyor kendini o. Hiç götünü öyle yerlerde yatıramaz. Hep yüksek yerlerde onun gözü. Buzdolaplarının üzerinde. Gardıropların en üstlerinde. Aşağıda durmayı fazla sevmiyor. Mira ileride kardeşim. Önce uzun videoları izleyip destekleyin. Kedi. Yuv. Kardeşim size kalp. Aynen. Eserik. Eserik. Hiç sevmiyordum da ilk başta da şimdi az alıştım. Yırtıyor böyle. Severken zart diye dalıyor, oyun oynuyor ama o kendince hep parçaladı elimizi ayağımızı. Bir ara hep ellerimi parçalamıştı. Bilmiyorum ki ne ya. Birazdan kapatırım. Evet Nurdeniz. Bence de iğrenç. İçmeyelim aynen. Yeni gelenler hoş geldiniz. Evet. Sağ ol Şusi.
Evet, yeni gelenler. Tamam. İbrahim hoş geldin. Eda kötü olacak bir şeyin yok. Ben değilim. Ben değil, ben değil. Bu gece eve geçiyorum eşimle. La ta ta ri ta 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 ri ta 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 ri ra. Bu akşam canlı yayın yapmayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü yengenizle evde olacağız da belki bir ara açabilirsem açarım. Çünkü geceye sahur hazırlayacağız, bilmem ne, eve temizleyeceğiz, zarttır zırttır. Açabilirsem o boşlukta açarım yayın. Şimdi namaza gideceğim. Şimdi arayacaksan araya. Gece çünkü evde olacağım. Evet arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Tamam da sil yazılarını. Ra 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 ra. Arkadaşlar gece yarım saat sonra açabilsek açarım yayın. Evet, İbo.
Evet, yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yayını kapatacağız. Akşam saat 11-12 gibi açabilsek açacağız yayını. Bir namaz falan kılacağım. Saat Eda bazı şeylerde biliyorsun da yorgun düşüyoruz. Namaza gideceğiz. Gelemezsen yapacak bir şey yok Eda'cığım, ne yapalım. Gerçekten kanalı hiç kimse izlememiş bugün, canım sıkkın. Yayın açmayacaktım da bakma açtım. Bana yayın aç diye mesaj atmayın arkadaşlar. O şeyleri benim kızacağımı biliyorsunuz. Ben yayın ne zaman istersem o zaman. Zaten bildirim geliyor size. 8-10'larda yayınlarımız oluyor zaten. Bir de videolarla uğraşıyoruz. Canlı yayınlarda saati dolduracağız. Bildirimleri açarsınız. Bildirim gelirse canlı yayın açıldığı zaman.